Milyonlarca emekli, memur ve işçinin gözü kulağı Temmuz zammına çevrildi. Yılın ilk 5 ayında enflasyonun %15,26 olarak açıklanmasıyla birlikte emekli ve memurun zam senaryoları da netleşmeye başladı. 5 aylık enflasyona göre SSK ve Bağkur emeklileri %15,26, memur ve memur emeklileri ise %13,13 zammı cebine koydu. Temmuz ayında açıklanacak Haziran enflasyonu ve refah payı ile birlikte emekliye zam %30'u aşacak. Emekliler bu ay aylık ve 2000 liralık Kurban Bayramı ikramiyelerini 19 ila 26 Haziran tarihleri arasında alacak. En düşük memur maaşı %85 artışla 22.000 liraya çıkacak. Sabahtan Hazal Ateş'in haberine göre, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın devreye girmesiyle, SSK ve Bağkur, emekli sandığı emeklisi ve sözleşmeli personele yılın başında %15,40'lık 6 aylık enflasyona refah payı da eklenerek %30 zam verildi. Toplu sözleşmeye göre, memur için %16,48 olması gereken zammı 13,52, işçi, esnaf, çiftçi emeklisinin %15,40 enflasyon zammına da 14,60 puan refah payı ilave edildi. Böylece yapılan yıllık zam %84,20'ye çıktı. Yılın başında 5500 liraya çıkarılan en düşük emekli aylığı yıl içindeki düzenlemeyle beraber 7500 liraya çıkarıldı. Emekli ve memur zammı Temmuz başında açıklanan Haziran ayı enflasyonu ile netleşecek. TÜİK'in dün açıkladığı verilere göre 5 aylık enflasyon oranı %15,26 oldu. SSK ve Bağkur emeklileri de 6 ayda bir zam alıyor. Emeklilerin zam oranı 6 aylık enflasyona göre belirleniyor. 5 aylık verilere göre SSK ve Bağkur emeklilerinin zammı şimdiden %15,26 oldu. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı, her yıl iki kez toplu sözleşme zammına ek olarak 6 aylık enflasyon farkıyla belirleniyor. Memurlar yılın ilk 6 ayı için %8 sözleşme zammı almıştı. Bu oranı aşan fark kadar memurlara enflasyon farkı verilecek. 5 aylık rakamlara bakılınca memur ve memur emeklilerine en az %7,13'lük enflasyon farkı imkanı doğdu. Enflasyon farkı dahil 5 aylık memur zammı ise 13,13 oldu. Emekliler zamlı aylıklarını Temmuz ayında alacak. Bu ayki mevcut aylıkları ile birlikte 2000 liralık Kurban Bayramı ikramiyeleri ise 19 Haziran itibarıyla yatırılmaya başlanacak. Daha önce 1100 liradan 2000 liraya çıkarılan bayram ikramiyelerinde yeni bir artış olup olmayacağı merak konusu olurken, bu konuda gözler yeni bakanlara çevrildi. SSK ve Bağkur emeklilerinin taban maaşından itibaren aylıklarda kademeli artışla daha az maaş alan emekliye verilecek zam oranı daha yüksek olacak. Emekli ve memur maaşlarının baştan sona değişeceği maaş zammına refah payı ve seyyanen artışın söz konusu olması bekleniyor.
Kademeli artışta 14.000 lira alan %45 zam formülüne göre Temmuz ayı itibarıyla 20.300 lira emekli aylığı alacak. Diğer yandan bugün 16.000 lira aylık alan, %40 artışla 22.400 lira, 21.000 lira aylık alanda %35 artışla 28.350 lira alacak. En düşük emekli aylığına zammın ardından yapılacak bu kademeli artış doğrudan 6 milyon emeklinin aylığına yansıyacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 11.848 lira olan en düşük memur maaşının 22.000 liraya çıkacağını açıklarken bu durumda yapılan zam %85'e ulaşacak, kamuda bu tutarın üzerinde maaş alanlara yapılacak zam ise eklenecek refah payı, seyyanen artış ile netleşecek. Asgari Ücret Tespit Komisyonu da bu ay ara zam için toplanacak, yapılacak ara zamda Haziran başında açıklanacak Mayıs ayı enflasyon verileri de dikkate alınacak, net asgari ücrete ara zam tutarı refah payı ile belirlenecek, yeni asgari ücrette de enflasyon rakamları belirleyici olacak. 6 aylık enflasyon artışının %20 ila 30 arasında olması bekleniyor. Asgari ücrete %20 artış yapılması durumunda asgari ücretin net 10.207, brüt 12.008 lira olacak, %30 zam yapılması durumunda net 11.058 lira, brüt 13.009 lira, işverene maliyeti de 15.286 lira olması bekleniyor. EYT'liler 3 Mart itibarıyla emeklilik dilekçesi vermeye başlamıştı. Şu ana kadar 1,8 milyon kişi EYT'den emeklilik başvurusu yaptı. 1 milyonuna maaş bağlandı. 3 Mart'tan itibaren emeklilik dilekçesi verenler Temmuz ayındaki maaş zammından yararlanacak. Bu tarihten sonra başvuru yapanlara zaten zamlı maaş yansıtılacak. Emekli sandığına tabi EYT'lilerin emekli maaş zammı, aktif çalışan memurların maaş artışına endeksli olarak uygulanıyor. Temmuz ayındaki zamdan yararlanma bakımından bu ayın öncesinde veya sonrasında emekli olmaları arasında fark bulunmuyor. Ama kamu çalışanlarının emekli ikramiyeleri, emekli oldukları tarihteki memur maaş katsayısı ve ek gösterge üzerinden ödeniyor. 15 Temmuz tarihinden sonra emeklilik dilekçesi veren kamu görevlilerinin emekli ikramiyeleri, Temmuz ayındaki zamlı memur maaşlarına göre hesaplanır. Kamuda çalışan işçilerin taban maaşlarına yapılan zam ve seçim öncesinde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları Temmuz ayında memur maaşlarına da enflasyon üzerinde bir zam yapılacağını ortaya koymuştu. Erdoğan, Hak İş Konfederasyonu 15. Olağan Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada şunları söylemişti: En düşük memur maaşını, en düşük kamu işçisi maaşından aşağı kalmayacak şekilde düzenleyeceğiz. Kamu işçilerinde olduğu gibi, en düşük maaşı yine 15.000 liraya çıkartarak, üzerine de enflasyon ve refah payı olarak benzer bir artış yapacağız. Böylece en düşük memur maaşı 22.000 lirayı bulacak. Memur maaşlarındaki bu artışlar, otomatik olarak emekliliklerine de yansıyacak. En düşük memur maaşı şu anda 12.000 lira civarında.
Memur ve emekli maaşı zammının ne zaman açıklanacağı, 2023 seçimlerinin sona ermesiyle birlikte vatandaşlar tarafından sorgulanmaya başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından seçim öncesi yapılan açıklamada, Temmuz ayında bir adım daha atıyoruz, diyerek zammın yapılacağı ay işaret edilmişti. Peki, memur ve emekli maaşı zammı ne zaman ve ne kadar olacak, enflasyon farkı ne kadar? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarının enflasyon oranları ile ilk 6 aylık enflasyon farkı belirlenecek, Haziran ayı enflasyonu Temmuz'un ilk haftası açıklanacak. Buna göre, Temmuz ayında memur ve emeklilerin zam oranı netleşecek. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı, her yıl iki kez toplu sözleşme zammına ek olarak 6 aylık enflasyon farkıyla belirleniyor. Memurlar yılın ilk 6 ayı için %8 sözleşme zammı almıştı. Bu oranı aşan fark kadar memurlara enflasyon farkı verilecek. 4 aylık rakamlara bakılınca memur ve memur emeklilerine en az %7,21'lik enflasyon farkı imkanı doğdu. SSK ve Bağkur emeklileri de 6 ayda bir zam alıyor. Emeklilerin zam oranı 6 aylık enflasyona göre belirleniyor. 4 aylık verilere göre SSK ve Bağkur emeklilerinin zammı şimdiden %15,21 oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması şu şekildeydi. En düşük emekli maaşının üzerinde ücret alan emeklilerin durumunu iyileştirecek çalışma yapıyoruz. Yeni meclisin açılmasıyla 7500 liranın üzerinde emekli maaşı alan vatandaşlarımızı da inşallah sevindireceğiz. En düşük kamu işçisi ücretini yaklaşık 12.000 liradan yaklaşık 21.000 liranın üzerine çıkardık. Önümüzde memurlarımızın maaş düzenlemesi var. 2002 yılında 392 lira olan en düşük memur maaşını reel olarak %136 artışla yaklaşık 12.000 liraya çıkarmıştık. Temmuz ayında bir adım daha atıyoruz. En düşük memur maaşını en düşük kamu işçisi maaşından aşağı kalmayacak şekilde düzenleyeceğiz. En düşük memur maaşı 22.000 lirayı bulacak, birinci dereceye giren ve şartları tutan tüm memurlarımızın 3600 ek gösterge hakkından yararlanabilmesini sağlayacağız. Memur maaşlarındaki artış otomatik olarak emekliliklere de yansıyacak. Bakanımıza yasal tarih olan Temmuz'a kadar bu çalışmanın tamamlanması talimatı verdim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hak İş Genel Kurulu'nda yaptığı açıklamayla birlikte memur maaşı zammıyla ilgili müjdeli haberi verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamayla birlikte, çalışanları enflasyona ezdirmeyeceğini belirterek, en düşük memur maaşlarının Temmuz ayından itibaren 22.000 lirayı bulacağını açıkladı. Buna göre, Temmuz ayında hesaplanacak olan 6 aylık enflasyon oranı sonrasında, yapılacak çalışma kapsamında en düşük memur maaşı 11.848 liradan 22.000 liraya yükselecek.